Herkese selamlar arkadaşlar. Beşiktaş'la Analig'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu tür videonun devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ben şöyle bir karar aldım. Bundan sonra önemli maçları oynayacağım. Yani önemli gördüğüm maçları oynayacağım. Evet, sıradaki maçımız Başakşehir'le. Kadromuz bu şekilde. Ve hakem düdüğünü çaldı. Maç başladı. Geçenki bölümkü gibi sinirlenmek istemiyorum. Aman oğlum, aman oğlum. Aman aman vur. Allah senin be. Semih Abraham oynadı şimdi Rafa Silva. Senin oynayacağın topu sikeyim derken Rafa Silva aldı. Lan Jota he. Jota Silva. Verdi pasını Rafa. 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 Sikeceğim oğlum. Ver şu topu lan. Neymişsiniz lan siz? Adam gibi oyna bak. Amına koyayım bak. Daha. Şimdi Abraham. Abraham gördü. Jota Silva. Jota Silva. Amına koy. Yok abi yok. Amına koyayım. Yok. Adam gibi atamıyor. Atamıyor pası bak. Her top adamların önünde kalıyor. Her top. Her top. Ananın am...
Ya ananın amına koy.
Hakim Ziyech. Lan oğlum. Hakim Ziyech. Senin o anne... Lan. Ananı s**. Evet haydi beyler. Aha. Koş. Jota Silva Allah için koş. At bunu Jota. Jota at bunu. Senin aya... Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız on like gelsin. Harbiden bu video on like gelirse üçüncü bölümü çekeceğim. Başka türlü çekmeyeceğim yani. Şu sinir olduğuma değmiyor. Çocuğu. Attın orospu çocuğu, attın. At senin sülale. Şimdi Rafa Silva, Svensson. Tekrar Rafa Silva'ya. Rafa Silva, Hakim Ziyech. Verdim. Abraham git at artık. Amına koyarım. İşte bu la. Bu la. Sikeceğim ya. Bas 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 bas. Kapat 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 kapat. Oğlum. Senin ben. Vur. Vur. Çevir. Offside yok. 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 Ananın am. Ziyech. İşte bu. Şansa bala attık ama gol. İşte bu oğlum, sonunda lan. Birinciyiz oğlum. on puanla birinciyiz lan. Evet, kadromuz bu şekilde. Hatta N D D alalım, tamam. Maç başlıyor. Başarılar Beşiktaş. Almanya temsilcisi
Diyeceğine, deyip demeyeceğine.
alamadık orada. Şimdi ters kanada bir top. Bomboş. Hop yat, yatırdı eleman bizi. Dikkat. Mert çıkardı. Şimdi Cengiz. Tekti Rafa Silva. Rafa Silva.
O annen domaltılacak.
Orkun. Orkun'la çıkıyoruz. Amına.
Svensson gidiyor, çekti, bıraktı dışarıya. Wilfried Ndidi o da oynadı. El Bilal aldı şimdi Cengiz. Cengiz'in pası Orkun'a. Orkun. Jurasek'in pası El Bilal'e. El Bilal Toure. El Bilal Toure girdi. Çevirdi. Rafa Silva vur ananı. Ya. Neyse ki yani, neyse ki. Hop dedik. Ver, ver. Jurasek çıkar oğlum dışarı hızlıca. Tek. Ananı. Vur. Ananı bacını. Oo. Bak nasıl bu kadar boş mesela. Senin anan. Hadi Rafa. Hadi oğlum. Çıkar oğlum bizi. Hay anan. Hop. Hiçbir şey yok. Tertemiz. Beyler atar mıyız? Artı iki. El Bilal verdi. Çerni. Çerni'den Ndidi. Haydi beyler dedik. Ndidi. Bırak oğlum. Çevirdi içeriye. Rafa Silva. Yok abi yok. Arkadaşlar yani daha fazla sinirlenmeye gerek yok. Dediğim gibi on like gelirse iki, üçüncü bölümü gelir. Abone olmayı da unutmayın. Şuradan veya şuradan bir önceki videoyu izleyebilir. Diğer taraftan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.